Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Domenec Torrent'in de derbi sürprizi belli oldu. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray'ın Fenerbahçe maçı kadrosu şekillenmeye başladı. Milli arada sakatlanan Mustafa Muhammed ve Sofyan Feghouli'nin yanı sıra Kerem Aktürkoğlu'nun da Kadıköy'de karşılaşmada oynama ihtimalinin azalması Domenec Torrent'i alternatif arayışına itiyor. Kerem'in durumunu doktorlarla birlikte son güne kadar takip edecek olan İspanyol teknik adam Fener'e karşı bir sürpriz hazırlığı içerisinde. Son taktik provada sol çizgide Barış Alper Yılmaz'ı deneyen Torrent, Babel'le genç oyuncuyu değişmeli olarak kullandı. Fiziksel açıdan gayet iyi durumda olduğu belirtilen Barış, derbi gününe kadar Emre Kılınç ve Morutan'la birlikte ilk on bir için forma şansı verecek. Sezona çok iyi bir başlangıç yaparak A milli takımına kadar yükselen Barış, tam ilk on bire adapte olmak üzereyken elinde oluşan kırık sebebiyle bir buçuk ay kadar takımdan uzak kalınca formasını kaybetmişti. Galatasaray'ın bonservisine iki milyon euro ödediği yirmi bir yaşındaki kanat oyuncusu sakatlığını atlattıktan sonra hamle oyuncusu olarak kullanıldı. Özellikle Torrent'in pek fazla şans tanımadığı Barış, buna karşın antrenman ve çalışma disipliniyle hocasının gözüne girmeye başardı. Henüz sarı kırmızı formayla gol veya asist bulamayan Barış Alper Yılmaz, görev verilmesi halinde Fenerbahçe karşısında patlama yapmayı hedefliyor. Domenec Torrent de Florya'dan çıkmıyor. Galatasaray Teknik Direktörü Domenec Torrent derbi öncesi yoğun mesai harcıyor. elli dokuz yaşındaki çalıştırıcı bu hafta idman saatlerini akşam beşe alırken her gün tesislere öğle on ikide gidip akşam onda çıkıyor. Ekibiyle beraber Fenerbahçe'yi analiz eden Torrent oyuncularına anlatım kısmına geçecek. Yardımcılarıyla beraber Sarı Lacivertlerin artı ve eksi yönleriyle ilgili ayrıntılı bir rapor hazırlayan Torrent bunu futbolcularıyla paylaşmaya başlayacak. Metin Öztürk'ün de gönlünde Marcelo Bielsa var. Galatasaray'da iki adaylı seçime kısa bir süre kaldı. Bir tarafta Galatasaray Lisesi mezunu Eşref Hamamcıoğlu, diğer taraftan da Metin Öztürk. İki aday da Torrent'le devam etmeyi düşünmezken camiayı heyecanlandıracak bir teknik adam getirmenin planları yapılıyor. Fotomaç gazetesinin haberine göre Hamamcıoğlu Rudi Garcia ile çalışmayı düşünürken Öztürk'ün adayı ise Marcelo Bielsa olduğu iddia edildi. Öztürk'ün Arjantinli hoca ile görüş alışverişinde bulunduğu ve prensip anlaşmasına vardığı da öğrenildi. Şu anda Galatasaray taraftarları da Torrent'in gidip gitmemesinde kararsız. Galatasaraylıların yarısı Torrent'in gitmesini isterken diğer yarısı da sezon sonuna kadar bekletilmesini istiyor. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Torrent gitmeli mi, kalmalı mı?
Cicaldau'ya da Fenerbahçe derbisinde özel görev. Sarı Kırmızılar'da teknik direktör Domenec Torrent, Fenerbahçe derbisinde Rumen Yıldız Alexandru Cicaldau'ya özel bir görev verdi. Orta sahada Taylan Antalyalı ve Berkan'a yardım edecek olan Cicaldau, Fenerbahçe oyun kurduğunda Bafetimbi Gomis'le birlikte rakip savunmaya baskı yapacak. yirmi dört yaşındaki Cicaldau bu sezon sarı kırmızılı formayla çıktı otuz sekiz karşılaşmada beş gol atarken dört asist yapma başarısı gösterdi. Taylan ve Berkan'a da özel görev verildi. Aslan hocası Domenec Torrent ekibiyle beraber her ayrıntısını analiz ettiği Sarı lacivertli ekibe karşı Barcelona maçlarında olduğu gibi önce rakibin hızını kes, sonra kontralarla sonuca git düşüncesini uygulamaya karar vermişti. İspanyol teknik adamın yaptığı analizin teknik detayları da yavaş yavaş ortaya çıkıyor. elli dokuz yaşındaki çalıştırıcı derbinin en kilit iki ismi olarak Taylan ve Berkan'ı görüyor. Bu hafta gerçekleşen tüm idmanlarda iki oyuncuyla da özel olarak görüşen Torrent, onlardan hem Fenerbahçe'nin hücumlarını kesmesini hem de geriden oyun kurarak atakları organize etmesini bekliyor. Umut Bozok'un değeri de el yakıyor. Eren Derdiyok, Koita, Diagne, Thiam gibi golcülerden üst düzey fayda sağlayarak Süper Lig'in devlerine satan Kasımpaşa bu kez gözde olan ismi Umut Bozok oldu. Sezon başında Fransa'dan transfer edilen gurbetçi forvet tam on dört kez fileleri havalandırıp tüm dikkatleri üzerine çekti. Yerli sayısının artacağı, gelecek sezonu planlamaya başlayan birçok kulübün şimdiden radarına giren oyuncunun opsiyonu da kullanıldı. Sezon başında satın alma opsiyonuyla kiralık olarak takıma kazandıran Umut Bozok'un bonservisini alan Paşa da artık talipleri bekliyor. Lacivert Beyazlar daha önce Trezeguet'i aynı şekilde satmıştı. Fanatik gazetesinin haberine göre Umut için belirlenen bonservis bedelinin en az beş milyon euro olduğu ifade ediliyor. Omar Elabdellaoui de derbide sahada olmak istiyor. Bireysel kuvvetlendirme programı devam eden Omar Elabdellaoui Fenerbahçe derbisinde mutlaka sahada olmak istiyor. Ligde son iki maçında ideal sağ beklerinden yararlanamayan sarı kırmızı ekipte takıma katılan Boey de formayı zorluyor ama Torrent'in tercihinin Omar'dan yana kullanacağı öğrenildi. Galatasaray'da da seferberlik ilan edildi. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe derbisine yetişecek mi? Karagümrük'le oynanan maçta sakatlanan Kerem Aktürkoğlu için Florya'da seferberlik ilan edilmiş durumda. Takvimin haberine göre Sarı Kırmızılar'da teknik direktör Domenec Torrent genç yıldızın durumunu an be an takip ediyor. İspanyol hoca Kerem Aktürkoğlu'nun bir an önce iyileşmesini bekliyor. Çünkü onu derbide en kritik futbolcu olarak görüyor. Onun çabukluğundan Fenerbahçe deplasmanında yararlanmak istiyor. Galatasaray'da tek hedef yıldız futbolcuyu pazar günü oynanacak Fenerbahçe maçına yetiştirmek. Cumartesi yapılacak idmanda kendini deneyecek olan Kerem ağrı hissetmezse Fenerbahçe karşısında forma giyecek.
Bu sezon sarı kırmızı forma altında kırk beş maça çıkan Kerem Aktürkoğlu on bir gol atarken on da asiste imza attı. Galatasaray'ın Pjanic misillemesi kongreye takıldı. Galatasaray'ın gizli kapılar ardından yürüttüğü Pjanic operasyonu kongreye takıldı. El Mundo Deportivo gazetesi bu sezon Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giyen ve satın alma opsiyonu olmayan Boşnak Yıldız'a Galatasaray'ın talip olduğunu yazdı. Avrupa Ligi'nde Barcelona ile olan eşleşmede Katalan Kulübü'nün başkanı Joan Laporta ile İstanbul'da yakın görüntüler sergileyen Başkan Burak Elmas'ın bu transfer için ön temasta bulunduğu öğrenilirken Gedson'u siyah beyazlara kaptırmasının ardından Pjanic'in peşine düştüğü akıllara geldi. Laporta o günlerde Pena'dan sonra Galatasaray'a kiralık oyuncular verebilirim demişti. Sabahın derlediği El Mundo Deportivo'ya çıkan bu haberde oyuncuya talip olan Galatasaray ise ay sonunda yeni başkanını seçecek. Bu yüzden Pjanic hamlesi bir ay sonrasına kalacak. Yeni başkan da Pjanic transferine uygun maliyet olursa büyük ihtimal onay verecek ve Pjanic'in önümüzdeki sezon Galatasaray forma giyme ihtimali çok yüksek. Iñaki Peña da kararını verdi. Galatasaray'da devam edecek mi? Muslera geldi, Iñaki Peña'nın havası söndü. Fotomaç'ın haberine göre Galatasaray'ın yeniden kiralayacağı iddia edilen Katalan kalecinin Barcelona'ya dönüşü netleşti. Peña'nın Galatasaray'da Muslera'nın ardından ikinci kaleci olmaktansa Barcelona'da Ter Stegen'in ardından ikinci kaleci olmayı tercih ettiği belirtildi. Barça sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Neto'ya sözleşme vermeyecek, yerine Pena'yı ikinci kaleci olarak kullanacak. İtalyanlar da açıkladı. Galatasaray'dan Pulgar kararı. Galatasaray'ın Fiorentina'dan ara transfer döneminde kiralık olarak kadrosuna kattığı Pulgar için İtalyanlardan flash bir değerlendirme geldi. Kulübüyle otuz Haziran iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunan Şili futbolcunun performansı sarı kırmızılar tarafından beğenilmedi. Galatasaray da bu yüzden Pulgar'ı gözden çıkardı. Pulgar sezon sonunda Fiorentina'ya geri gönderilecek ve artık Galatasaray'la bir bağlantısı kalmayacak. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.